Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte makyaj malzemelerimi size gösteriyorum. Evet, ilk olarak şöyle bir farım var. Ama köydeki tabii ki. Çarşıda bir sürü var. Böyle. Renkleri falan çok güzel. İçi de böyle. <sighs> Az olduğu için çok üzgünüm. Şu var. Sefa Kuyumcu ne yazıyor? Sefa Kuyumculuk yazıyor. Kuyumcunun şeyine koydum. Kutusuna koydum. Rujlarım var. Rujlarımı tek tek açamayacağım. Çünkü renkleri birbirinden çok güzel. Bunu kuzenim verdi ama ben ona abla diyorum çünkü 20 yaşında. Ama kullanmıyorum. Sevmiyorum çünkü kullanmak. Ondan sonra şeyim var. Koltuk altı şeyim var. Koltuk altıma sürüyorum. İşte böyle bir de vazelinim var. Vazelini arada elime sürüyorum. Öyle. Çok tatlı. Kokusu da çok güzel. Şöyle. Çok sert kapatmışım. Böyle. Beyaz ama kokusu muhteşem. Bunun kokusunu koklayınca insan sanki doğanın kokusunu kokluyormuş gibi oluyor. Bu kadardı. Bir de parfümlerim var. Parfümlerim böyle. Çok tatlı bu. Kokusu bunun çok tatlı. Böyle. Yani rahatlattırıyor bunun kokusu insan ama bitmesini hiç istemiyorum. Hiç. Hep benimle kalsın. Bir de bunu. Bunu çok sevmiyorum. Bunu o kadar değil. Zaten bitmiş. Ama hiç sevmiyorum. Bunun bitmesine bakmayın. Bakmayın. Bu var. Bunu koklayınca kolonya gibi kokuyor. Ama sıkınca güzel kokuyor. Anlamadım neden böyle. Neyse ama kabı çok güzel. Kabına bayılıyorum. Bayıldım. Şu falan çok güzel. Ama kokusu kötü. Yani koklayınca kötü ama sıkınca güzel tabii. Güzelleşiyor. Bu çok güzel. O kadar güzel ki, o kadar güzel ki anlatamam. Ama az kaldı işte. Sıkıntımız bu. Bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.